Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kahvaltılık sos olarak yediğimiz, tükettiğimiz zeytinyağlı zahter yapacağım. Kullanacağım malzeme ölçülerini aşağıya bırakıyorum. Taze zahterim var. Uçlarından koparılıyor. Limon suyu, zeytinyağı, tuz, kişniş, sarı hardal tohumu, pul biberi ve toz kırmızı biber kullanacağım. Önce zahterlerimi yıkamakla başlayacağım. Zahteri yıkadım, süzdüm. Şimdi kurumaya bıraktım. Hiç ıslak olmaması gerekiyor. Su olmaması lazım. Eğer su olursa, ıslak olursa küflenir. Onun için iyice kuruması gerekiyor. Sofra bezi üzerine serdim. Şimdi doğal bir şekilde kuruyacak. Zahteri yıkadım, süzdüm ve kuruladım. Şimdi onları zeytinyağı ile buluşturacağım. Ben içerisine bir limon kabuğu rendeledim. Hoş ve güzel bir aroma verecek. Limon suyunu ekliyorum.
Zahterle sosu karıştırdım. İyice özleştirdim onu. Şimdi bir yarım saat böyle dinlenecek. Daha sonra kavanoza yerleştireceğim. Kavanozun içerisinde hiç hava kalmayacak şekilde yerleştiriyoruz. Boşluk olmayacak. Bastırarak yerleştiriyoruz. Zahter biliyorsunuz sağlık açısından yüksek oranda vitamin içeriyor. Magnezyum, selenyum, folik asit, C vitamini, B6 vitamini ve daha birçok vitamin bünyesinde barındırıyor. Son 2 yılda yaşadığımız korona döneminde herkesin sıklıkla başvurduğu mutfak eczanemizde başvurduğumuz ürünlerden bir tanesi zahter. Diğer bir ismi kekik ama kekikle zahter arasındaki fark zahterin kokusu ve tadı daha keskin. Üzerine zeytinyağı ekliyorum. Zeytinyağı ile üzerinin kapanması gerekiyor. Yoksa küflenir. Yaklaşık bir ay buzdolabında böyle kalacak. Bir ay sonra kullanıma, tüketime hazır hale gelecek inşallah. Bunu salatalarımızda kullanabiliriz. Sabah kahvaltısında ekmeği bandırıp yiyebiliriz. Zeytini, siyah zeytin ya da yeşil zeytini sos olarak kullanabiliriz. Dilediğimiz her yerde bu zahteri kullanabiliyoruz. Sade de tüketebiliyoruz. Zeytinyağlı zahterimiz hazır. Afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirim sesini açmayı unutmayın.